Sevgili Başak Burçları, Ocak ayı sizler için hem yoğun hem de dönüştürücü enerjilerle dolu bir dönem olacak. Yeni yıla adım atarken hayatınızdaki birçok alanı gözden geçirme ve yeniden yapılandırma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Özellikle iş, finans ve kişisel ilişkilerinizde dengeyi sağlamak önceliğiniz olabilir. Kariyer ve iş hayatı konusuna gelecek olursak, bu ay iş hayatınızda dikkat çeken bir dönemdesiniz. Sorumluluklarınız artabilir ancak bu sizi yıldırmasın. Çalışmalarınızın ödülünü almak için doğru zamandasınız. Patronlarınız ya da iş arkadaşlarınız detaylara gösterdiğiniz özeni fark edecek. Yeni projelere başlamadan önce planlarınızı gözden geçirin ve risk almaktan kaçının. Aşk ve ilişkiler konusunu ele aldığımızda ilişkilerinizde daha derin bağlar kurmak isteyebilirsiniz. Eğer bir partneriniz varsa ilişkinizde iletişim ön planda olacak. Sorunları açık bir şekilde konuşmak ilişkinizi güçlendirebilir. Bekar Başak Burçları için ise Ocak ayı yeni bir başlangıç vaat ediyor. Ancak aceleci davranmayın, her şeyin doğal bir akışta gelişmesine izin verin. Finansal durum alanında ise maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir aydasınız. Planlı harcamalar yaparak ayı daha rahat geçirebilirsiniz. Gelecekteki yatırımlar için araştırma yapmak ve yeni stratejiler geliştirmek için uygun bir dönemdesiniz. Sağlık ve enerji olarak ise sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Özellikle sindirim sistemi ve stres kaynaklı sorunlara karşı hassas olabilirsiniz. Meditasyon, yoga ya da doğa yürüyüşleri gibi aktivitelerle hem zihinsel hem de fiziksel olarak rahatlamayı hedefleyin. Ocak ayı için tavsiyeler, günlük planlamalar yaparak verimliliğinizi artırabilirsiniz. Gereksiz detaylara takılmadan büyük resmi görmeye çalışın. Kendinize dinlenmek ve şarj olmak için zaman ayırmayı unutmayın. Bu ayı hedeflerinize odaklanarak ve enerjinizi doğru yönlendirerek geçirdiğinizde yılın geri kalanı için harika bir zemin hazırlamış olacaksınız. Unutmayın, emek verdiğiniz her şey karşılığını mutlaka bulur. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki burç yorumlarında görüşmek üzere.